Selam, herkese merhaba. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Herkesin, bütün çocukların bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu bayram gerçekten, gerçekten çok kıymetli. yüzüncü yılımızda coşkuyla kutlamak isterdik ama maalesef hepimiz evlerimizde kutluyoruz. Yine de o ruhu, e, hissetmek için ben bugün böyle kırmızılara büründüm. E, ay yıldızlı küpelerimi taktım. Kendime böyle, e, bakımlı bir halimle özen göstererek, çünkü bugün gerçekten çok özel ve önemli bir gün. E, aynı şekilde Yaman'a da bunu yansıtmak istiyorum ve göstermek istiyorum. yirmi üç Nisan hepimiz için kutlu ve mutlu olsun. E, Atatürk'ü minnetle, sevgiyle anıyoruz. Şimdi Vitaly Design'dan aldığım tabaklar vardı. Ne zamandır aklımda duvara asacağım, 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 bir türlü sıra gelmemişti. Yaman uyudu içeride. Hazır fırsat, bu fırsat çünkü günüm şöyle geçiyor. Yasak günlerim şöyle geçiyor. Gidiyorum, iki dakika Yaman'la oynuyorum. Ondan sonra bilgisayar başına oturuyorum, işlerime bakıyorum. Sonra mutfağa gidiyorum, Yaman'a bir şeyler hazırlıyorum, yemek hazırlıyorum. Ondan sonra gidiyorum, işte aynanın karşısında kendime bir şeyler yapıyorum. Sonra tekrar bilgisayar, sonra telefon, sonra Yaman'a televizyon açıyorum, bir şey açıyorum. Sonra tekrar bilgisayara geçiyorum, sonra tekrar mutfağa geçiyorum. Sonra oraya geçiyorum, buraya geçiyorum falan. Böyle devamlı evin içerisinde tur atar şekilde, içerisinde tur atar şekilde geçiyor günüm. Ee, biraz önce salonda yerde uyuyup kaldı. Ben de fırsattan istifade ettim. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Duvara e, beton çivisi aldım. Beton çivileriyle çakacağım. Benim burada böyle bütün eşyalarımı e, depoladığım, yani çok işimi görüyor. Bir tane dolabım var. Bunun üzerine hep bir şeyler asmak istiyordum. Aradığımda Vitaly Design'da buldum. Çok muhteşem tabaklar. Hadi başlayalım. Tabakları iki türlü kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde e, ayakları var. Ayaklarını takıp e, herhangi bir rafın üzerinde ya da masanın üzerinde ya da dresörün üzerinde böyle e, şu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz e, bu şekilde çok kuvvetli bir yapıştırıcı ile duvara asabilirsiniz. Bu tarz şeyleri dizayn edip asmaya başlarken öncelikli olarak merkezden başlayın. En ortaya ne koyacağınıza karar verin. Merkeze onu yerleştirdikten sonra kenarlara doğru e, bakabilirsiniz sağına soluna ne geleceğine. O zaman daha güzel orantılı e, bir dizayn yapabilirsiniz. Ben şimdi büyüğü asacağım için ortaya öncelikle tam merkeze bunu asacağım. Ondan sonra da etrafına neler geleceğini sırayla karar vereceğim. E, şunu da yapabilirsiniz. Yere hepsini dizip yerde de şekli şemale karar verip ondan sonra duvara da geçirebilirsiniz. Nasıl isterseniz.
İyi oldu, tatlı oldu bence. Mutfağıma böyle bir renk geldi. Ben az eşyayı çok seviyorum. Yani kendimde az eşya olsun, az da öz böyle dağınıklık, dışarıda ıvır zıvır, öyle bahar, baharat kavanozları şişermişler asla darlanıyorum, tahammül edemem. Böyle bomboş olacak, tezgahlar bomboş olacak, işte her şey dolabın içerisinde olacak. Öyle açıkta bir şey görmeyi çok sevmiyorum. O yüzden öyle duvarları da genelde düz seviyorum. Burası da böyle dümdüzdü ama bunlar bence güzel oldu. Ee, Terzi söküğünü dikemiyordu ama bugün kısmen kendi elleriyle dikmişti. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Sevgiler. Işık bu arada gerçekten rezaletti. O kadar kötü. Çok kötü bir ışık, rezalet. Çok kötü bir ışık, rezalet. Yani bu arada küpelerim günün anlam ve önemine uygun ay yıldızlı masalsı küpelerden almıştım. Onun da sayfasını paylaşırım sizinle. Çok güzel küpeler var. Sevgiler.